Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca küçük kutularımızı açalım. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şuradan kaynaklara gidelim. Büyük diyelim. Görüyorsunuz her şeyimiz Süper Ender Savaşçı 0, Destansı Savaşçı 0. Sadece gizemli ile efsanevi savaşçı kaldı arkadaşlar. Görüyorsunuz yani hepsini bitirdik. Sadece efsaneviler, gizemliler, bir de kupa yolu kaldı. Şimdi arkadaşlar gizemli çıkabilir. Açalım hemen. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şunu alalım. Tike verelim arkadaşlar. Bir maç atalım. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Sayımızı bilelim. Burada pusalım arkadaşlar. Bizim eleman öldü. Arkadaşlar öldük. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.